Çok mutluyum Adanalı olarak. Darısı o biraz spor. Hepimiz mutluyuz. Hepimiz mutluyuz Adanalı olarak.
Evet, Adana'yı önümüzdeki sezon Türkiye 1. Futbol Ligi'nde Adana Demirspor temsil edecek. Devlet Demiryolları bünyesinde kurulan ve sporun birçok dalında faaliyet gösteren Mavi Lacivertliler, 13 Türkiye Yüzme Şampiyonluğu ve 26 yıl üst üste kazanılan su topu birinciliğiyle bir zamanlar yenilmez armada unvanını kazanmışlardı. Kartal Yaşar, Füze Selami, Coral, Fatih Terim, lacivert Mavililerin futbol hayatımıza hediye ettiği isimlerden sadece birkaçı.
Sevgili Adana Demirsporlular, biz yapılmayanları yapmak için uğraştık. Bir ilki başarmaya çalıştık. Ama şunu gördük ki Adana gerçekten sahipsiz. Yani içeride yüzlerce 10 lira, 5 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira yardım yapan insan var. Ama maalesef Adana'dan ekmek yiyen, Adana'da para kazanan iş adamları, sivil toplum kuruluşları ve maalesef ki tamamının cebi kapalıydı bu akşam. 150 tane billboard'a afiş astık. 5 televizyon canlı yayınladı, 2 radyo canlı yayınladı. Günler öncesinden duyurduk. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Allah keselerine, ömürlerine bereket versin. Ancak şu var ki, Ümit Bey'in de söylediği gibi sadece yerinizde oturmakla olmuyor. Biz sahip çıktık, siz çıkmıyorsunuz. Bu belli oldu. İş adamlarımıza çok büyük sitemlerimi gönderiyorum. Bunlar benim belki boyumu aşan laflar, haddimi de aşıyorum ama bir camiayı temsil ediyorum. Bir Samet kadar olamadık. O Samet'in yüreği kadar, küçük kumbarası kadar olamadık. Yazık diyorum, başka bir şey demiyorum. Yılıp yılmayacağımıza şu iki gün içerisinde karar vereceğiz. Bize bir ışık tutmanızı istedik. Ama Adana Demirspor'umuzu sanki karanlığa gömdünüz gibi geliyor bana. Yine de destek olan herkese teşekkür ediyorum. Ve belki son kez. Herkese teşekkür ediyorum.
Yani dünyanın hiçbir yerinde Bir kulüp için kendini mavi lacivertli bir halatla asan ve takımını bu derece büyük bir sevdayla bağlayan. Hani diyorlar ya erkekler sevmez diye. İşte erkeklerin severse Allah'ına kadar ölümüne olduğunu gösteren iç acıtıcı bir hikaye. Ben de zaten Derlen şarkısında ona atıfta bulunmak için sonsuz çınarlar için oyna mavi şimşeğim dedim. Ben ne zaman oyna tezahüratı yapılsa aklıma Bekir Çınar geliyor. Çünkü bizim borcumuz var yani gökyüzüne. Bizim inşallah gittiği yerde rahat uyuyordur. İntihar etmek aslında kötü bir senaryo. İnşallah Allah affeder. İnşallah o kupada onun mezarına gider. Bizim için unutulmayacak çok acıklı, hüzünlü bir hikaye yani.
Yani bu sabah bir tweet attım hatta. Dedim ki işte Bekir Çınar, Seher Ana, Yastık Dayı, Mavi Çocuk Ali Utku, en son kaybettiğimiz Aydın abi. Yani saymakla bitmez. Biz bu 26 senelik süreçte o kadar çok şey verdik ki kendimizden. O kadar çok istiyoruz ki artık bu şampiyonluğu. O yüzden bizim daha çok istediğimizi, daha çok hak ettiğimizi düşünüyorum.
Belki biz göreceğiz, belki göremeyeceğiz. Ama en azından önümüzde bir final var. Ama onlar da görseydi daha iyi olurdu, daha çok sevinirdik. Çünkü onlar çok hak etti. Canını verdiler bu iş için.
Yani Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Yani bu sene onlara inşallah şampiyonluğu tattıracağız. Onlar da mezarlarında rahat rahat uyusun.
Hani sikmişim gerisini diyoruz ya. Yok yani ondan ötesi yok. Sikmişim harbiden gerisini. Merhaba ablacığım. Sikmişim gerisini yani daha ötesi yok. Bu kadar.
Benim Çeşme'de yazlığım var. Bu sıcakta delim sikti. <laughs> Adana'nın sıcağında. Artık finale geldik ya. Yüzlük yüzlük finale geldik.
Kaçıncı finaldeyiz bilmiyorum. Biz olgunlaşmada evrim geçirdik zaten. Biz hiç bizim doğru dürüst şampiyonluk bestemiz yok. Biz şimdi şampiyon olsak 3 tane bestemiz yok şampiyonlukla ilgili.
Çünkü besteler hep kaybetmek, acı, keder üzerine yazıldığı için.
Hep acı, hep hüzün, hep kaybetmeye endeksli. Söyleyeyim, bugün şampiyon olsak kaç tane bestemiz var Allah aşkına?
Şen ola şimşek.
<laughs> Şen ola şimşek, şen ola. Aynen.
4-0 falan öne geçiyoruz ya, 3-0. Birbirimize bakıyoruz hangi besteye girelim.
Hangi mesleğe gidelim? Yok.
O güzel günleri yaşamamıza çok az kaldı diye hissediyorum. Çünkü çok fazla emek verildi ve çok çile çekildi gerçekten.
Artık şu süper denilen lige biz çıkalım ve millet Demirspor'u görsün. Cidden görsün.
Başarısı için dua ediyorum hakikaten. Kazandık, kazanacağız.
Benim annem Yasin okuyor yani. Yenelim, şampiyon olalım diye.
Biz Demirsporluyuz. Ölene kadar da Demirsporluyuz.
İnşallah olur ama bir ihtimal olmasa da herkes yine burada olacak. Ben de, o da, o da, sen de, herkes burada olacak yani.
Oynasınlar, savaşsınlar, gerekirse yenilsinler ama savaşsınlar, o formanın hakkını versinler. Bizim bu zamana kadar bütün yönetim, taraftar, teknik ekip, futbolcu, malzemeci, sucu, topçu hepsi.
Final için de diyeceğim tek şey, ya mücadele edin, biz inanıyoruz, siz de inanın, gerisi zaten olur ya. Bu kadar net yani.
Biz zaten alışığız diğer türlü. O problem değil.
Ya biz camiden çok maça gittik. Bu şaka değil gerçekten. Okuldan çok maça gittik. Yani biz oturup bir derse çalışmadığımız kadar acaba nasıl bir beste yapabiliriz diye çalıştık.
Ya ellerinden geleni yapsınlar. Biz kaybedersek ben şu ahir ömrümde 9. final kaybını göreceğim. Problem yok. Ama kazanırsak bak 25 sene sonra onlar bu işi başarmış olacaklar. O yüzden çıkacaklar. 25 sene sonra bu işi koyacaklar. Başka şansları yok. En azından bu histe oynasınlar yani şansları yok derken. Olmazlarsa da canları sağ olsun. Seneye kalanlarla devam ederiz.
Karagümrük hemen bizim Unkapan'da yıllardır komşumuz. Orada Karagümrük çocuklar var, müzisyen arkadaşlarım var. Beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Onlar hepsi Karagümrüklü. Ama Demirspor'u da Karagümrük kadar seviyorlar.
İyi bir taraftar kitlesi. Onlar da böyle seven çok kemik bir tayfaları var. Ama geçeriz yani. Hatta böyle pek ben açıkçası korkmuyorum. Ligde yenemememize rağmen artık çocuklar bu işi buraya getirip buradan bitirirler yani.
Rabbim bizi utandırmasın. Bu kadar insanların emeğini, başkanımızın yaptıklarını görüyorum. Vinçlere çıkıyor, onu çıkıyor. Bir sene cezalar, bir sene. Yani bunlar Sporun içinde olmaması gereken şeyler ama oluyor. Oluyor yani. Onun için bu bizim hakkımız. Gerçekten bizim hakkımız. Bizim çıkmamız gerekiyor ve çıkacağız Allah'ın izniyle.
Biz daha teknik bir takımız. Bizim topla olan ilişkimiz daha iyi Karagümrük'e göre. Ama onlar da bize göre daha atletik bir takım mesela.
2-1 diyorum. Son golde 80'den sonra filan o kanser olduğumuz dakikalar. Yani attıktan sonra da kanser olacağız zaten. 80'de attık mesela. Yani artı 6'da uzatma verseler. Bir 10 dakika boyunca golü attıktan sonra hadi bitir, hadi bitir, ne zaman bitecek? O olaylara gireceğiz. Büyük sıkıntı yaşayacağız orada. Ama güzel olacak sonu.
Adana Demirspor gibi bir takımını tahmin yapmak çok zordur yani. Meteoroloji yetkilileri Adana hava durumunu tahmin etmeye zorlanırken spor kamuoyu da Demirspor'un ne yapacağını ve Demirsporlar da Demirspor'un ne yapacağını hiç bilmez. Sağa solu belli olmayan bir takım.
İşte gün bugün inşallah Allah bugün gönlümüze göre versin. Herkesin dualarını kabul etsin. Hepimizin dualarını kabul etsin. Bugün şampiyon olalım. Bitsin daha yeter.
Bak kaç senedir. Geliyoruz geliyoruz playoff'ta gidiyoruz. Geliyoruz geliyoruz playoff'ta gidiyoruz. Bu ne ya? Yeter. <laughs> Yeter yani.
Hep bir hayallerle başlıyoruz yani playoff'a. Her sene büyük umutlarla başlıyoruz zaten. Ya bu sene rakip Karabük. Zor maç ama inanıyoruz hepimiz. Her sene inanıyoruz zaten. Ama bu sefer olacak. Gerçekten başarılı olacağımızı düşünüyorum ben yani.
Bizim ikinci ligdeyken parolamız yine şampiyonluktu. Beyaz grupta, kırmızı grupta saçma sapan ilçe takımlarıyla mücadele ettik. Şimdi buradayız, Süper Lig'i istiyoruz. Süper Lig'e çıkacağız, daha fazlasını isteyeceğiz. Biz her zaman en iyisini istiyoruz. Çünkü bu tribün, bu şehir her zaman buna hazır.
Bu uğurda ne canlar yandı, kimler kendini feda etti. En başta Bekir Çınar olmak üzere. Yani hiçbir şey bilmiyorsan sadece Bekir Çınar'ın hayat hikayesini göstereceksin. Başka da hiçbir şey demeyeceğim.
Geçtiğimiz hafta Bursa maçında bir pankart yaptık zaten. Yani oraya sesimizi duyuramadığımız için karşılama falan onu ayrı olarak söylüyorum. İnançla yürü zafere, hayallerimiz sizin ellerinizde diye. Ben maçı televizyondan, üzülerek televizyondan izlerken Volkan'ın böyle bir kapalının üstüne doğru baktığını gördüm. Ve gülümsediğini gördüm. Orada ben bir motive oldum ve o maçı alacağımızı o an anlamıştım.
Ya biz taraftar olarak her şeyi yaptık yani, anladın mı?
Evet, yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
Yani biz taraftar olarak yapacağımızın her şeyin fazlasıyla kendimiz üstümüze düşeni yaptık. Söz artık futbolcularda yani. Onlar da.
Biz habire mağlup oluyoruz, kaybediyoruz. Ne bileyim dışarıda, içeride, deplasmanda, yolda, dönüşte ağlıyoruz. İşte giderken sevinçliyiz ama dönüşte ağlıyoruz. Bir gün kazanacağız bunu biliyoruz ama asla kazanamıyoruz. Ya bizim içimizde bir umut var. Bu umut da ölene kadar var olacak. Bizi yaşatan bu umuttur. O pankart geçen sene Hatay'ın yarı final playoff maçını kaybetti. Bugün burada şampiyonluk için var. Yani maç bugün Eryaman'da seyircili olsaydı orada olacaktı. Olmadı. Yani nasip olmadı. Bugün burada. İnşallah olacak.
Dokundu Erkan. Savunmada karşılayan Fatih. Arkasını. Resul. Erkan Zengin. Fatih'i buldu Atal'a. Yine oyuna giriyor.
Top dışarıda, korner. Uzun topu Ramazan dokundu. Üst seviyede olacak. Topu kontrol etmek istendi. Traore. Şimdi Tarık. Erkan Zengin geçiyor. Erkan Zengin. Zengin de son motivasyon konuşmasını yapıyor uzatmalar öncesinde. İkinci gol için etkili geldi. Hausman'ın şutu. Traore, Fadifa. 120. dakika. Eryaman stadında Adana Demirspor serbest vuruş kullanacak. Erkan Zengin burada Aykut kalesinde başarılı. Eşitlik bozulmadı. Penaltılar belirleyecek. Neredeyse yaklaşık bir yıl süren sezonun artık sonu. Adana Demirspor cephesinde alkışlar. Engin geldi pasa. Engin vurdu, ağlara yolladı. Erkan Zengin fazla gerilmedi. Erkan geldi. Vurdu. Geldi. Vurdu. Köşeden ağlarla buluştu. Hasan geldi. Vurdu ağlarla. Geldi. Vurdu topu ağlarda. 3-2. 3-3'e getirdi skoru. Koray geldi. Vurdu. Ortaya vurdu. Ağlara. Dipa geldi. Vurdu. Penaltı Adana Demirspor'da. Erik Sabo geldi. Vurdu, ağlara yolladı o da. Köşeye yolladı. 5 önde Fatih Karagümrük. Adil geldi topa. Adil vurdu. Beşer penaltı sona erdi. 5 Karagümrük'te.
İkinci penaltı. Fatih geldi, vurdu, onu ağlara yolladı. Mehmet Uslu geldi. Mehmet vurdu. Aykut kurtardı. Fatih Karagümrük Süper Lig'de. Aykut kurtardı. Fatih Karagümrük Süper Lig'e yükseldi değerli izleyiciler. Penaltılarda 6-5 üstünlük sağlıyor Fatih Karagümrük. Çok büyük bir sevinç var Eryaman Stadında. İstanbul ekibi Fatih Karagümrük penaltılarda üstünlük sağlıyor Adana Demirspor'a. 6-5 penaltılarda kazanıyor. Fatih Karagümrük adını Süper Lig'e yazdırıyor. Bir tarafta çok büyük bir sevinç, bir tarafta çok büyük bir hayal kırıklığı.
Nerede o insanlar? Hani binlerce vardı az önce. Yani evine gitti bu adamlar. Bu kadınlar. Burada olmaları lazımdı ya. Bizi niye bu kadar üzüyorsunuz ya? Bizden daha ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Paraysa para. Destekse destek. Ne istiyorsunuz? Canımızı mı istiyorsunuz? Verdik de lan. Can da verdik. Artık kaçıncı sene oldu bilmiyorum. Herkes Demirspor hikayesinde ilk sayfaya kayıplarını, ilk sayfaya yıkıntılarını, yıkımlarını yazıyor. Hiçbirimiz bunu hak etmedik kardeş. Hak etmedik yani. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum artık.
Bu cadde dolmuş olacaktı, dolmuş. Ama şu an boş. Boş.
Abi yenileceksen de ne bileyim yani 90 dakikada yenil amına koyayım ya. Getirme o penaltılarının amına koyayım. O penaltı atılmasın abi artık. Veya oraya gelmeyek. Bizim bu amına koyduğumun playoff'unda ne işimiz var abi ya? Çıkak ilk ikiden kurtulak abi, sokarım playoff'a ya.
İnşallah seneye olacak.
Bir gün kazanacağız. Yani böyle gitmeyecek, bu böyle yarım kalmayacak.
Şimdi sadece bir şey var böyle. Ama şu ilk düdüğü bir görelim ya ben statta. Ben hala inanmıyorum Süper Lig'de olduğumuzu. Şu ilk düdük bir çalsın. Ondan sonra emin olacağım Süper Lig'de olduğumuzu.
Çok mutluyum, çok gururluyum. Çünkü o 26 yıllık çilenin içerisinde birebir sürüne sürüne geldim ben buraya. Sürüne sürüne geldim ve V'si yok işte. V'si yok. Geldim burada, buradayım.